Mantıklı olsun.
Selam tüm Türkiye. Şu an biz Ardahan Çıldır Yukarı Cambaz köyünden Yukarı Cambaz TV muhabiri olarak ben Bülent Koçak. Bir arkadaşımız Yukarı Cambaz'da korona yakaladığını iddia ediyor ve biz de hemen apar topar buraya geldik. Nasıl yakaladı? Gerçek mi? Koronavirüsü şu anda sizlere göstermek üzere yanına yaklaşıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda koronavirüsün yanındayız. Ve şu anda hiç bulaşacak gibi de durmuyor. Gördüğünüz gibi bulaşmadı bana. Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi temizliğine dikkat edeceksin.
Siz bu şekilde mi başardınız bu koronayı yakalamayı?
Hijyene önem ver. Tabii tabii biz başardık. Evet, yakaladık sonunda.
Evet, duyduğunuz gibi sevgili seyirciler, koronavirüsü temizliğe karşı çok dayanımsız. Etrafını gördüğünüz gibi temizlemişler. Bu nedenle dolayı da koronavirüs dokunsam bile artık bulaşmıyor. Bulaşıcılığını yitirdi. Tüm dünyanın aradığı koronavirüs şu anda Yukarı Cambaz'da ele geçirildi ve teslim olmuş durumda gördüğünüz gibi.